Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine fırsat sandığı satın aldım. İçinde çok güzel ürünler var. Yine markette bulunan kasalardan kraliçe kasadan 20 tane satın aldım. Şöyle açılımlarını yapmak istiyorum. Sunucu 45'e girdim. İlk dilerseniz fırsat sandığını bitirelim. Sonra kraliçe kasadan devam ederiz. 250.000 zula parası. Hep ikinci açtığımız kasadan 250.000 zula parası çıktı. Çok güzel. Şans kasasını çok seviyorum zaten. 250.000 zula parası çıkması gayet iyi oldu. İçinden çıkan şu diğer ürünleri de açalım. Ekstra kasasını açmayacağım. Ekstralarım bittiği zaman açarım. Şöyle çıkan destelerden açmaya devam edelim. Huntsman bir de Deagle'a efsane eklentilerimiz geldi. Evet, bu destenin adı Platin deste gördüğünüz gibi. 5 tane açtık. Şu an 5.'yi açıyoruz ve hiç efsane çıkartamadık, lanet olsun. Kuantum garantilere geçelim. Bakalım hangi silahlara gelecek. TAR 21. Auga gelmesini çok istiyorum. Auga maalesef çıkartamadım. AK-47. Bende sınırsız vardı. Fena olmadı. MPT-76'ya çıkartmıştım ya. Lanet olsun. Kar 98'e geldi. Fena değil bu. Bir destansı bir efsane. MPT-76 ise MPT-76'ya üst eklenti geldi. Şöyle sunucu değiştireyim. Sunucu 46. M92'ye geldi. Auga gel oğlum hadi. Glock ve AUG kullanıyorum ben oyunda arkadaşlar, tabanca ve silah olarak, ama ikisini de maalesef çıkartamadım. Mekon'a geldi gele gele. Şahaer, yani bunu kullanan var mı bilmiyorum ama ben kullanmıyorum. Şöyle 20 tane kraliçe kasamız var arkadaşlar. Hızlıca onları da bir açalım. 5000 XP daha yüksek gelebilir. 5000 daha sanıyorum en düşük 5000.
Yine kuantum garantili destemiz geldi. 25.000 zula parası. 5000 XP daha. 20.000 XP daha yüksek gelsin. Festival kasası. 35.000 zula parası. Hemen sunucu değiştirelim hızlı hızlı. Sunucu 36. Çıkan kasalardan neler geliyor bakalım. 3 günlük ok, 3 günlük ok. K-Bar'a geldi. Ya kullandığımız silahlara maalesef çıkartamadık. Kuantum susturucu. 7500 XP. 35.000 zula parası. 25.000. 25.000 daha geldi. 20.000 XP. Son 5 tane sunucu 35'e girelim. İzmir. Çanta nerede? Burada. Festival kasası geldi. 25.000 XP. Son kasamız 10.000 XP çıkarttık son kasadan da. Festival kasasından ne gelecek? Buradan da 500 XP geldi. Yani gelmese daha iyiydi. Bir maç yaptığımız zaman zaten 500 XP'yi buluyoruz arkadaşlar. Çantamda marketteki setlerden fırsat sandığını satın aldım. Yine marketteki kasalardan kraliçe kasayı satın aldım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Son biraz param kalmış. Kalanla da arkadaşlar lokum kasası satın almaya yetmiyor sanıyorum. 5-5. Bunu alabiliyor muyuz? Bunu da alamıyoruz. 5-5 yine kraliçe kasası satın alalım. ZP'lerimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. 10.000 XP geldi. 6000 zula parası. Bir adet Gladio kasası. 80.000 XP çıkarttığımız en yüksek XP oldu. 5000 XP. Hemen yine sunucu değiştireceğim. Sunucu 20. Kasalar. Gladio kasasını açalım. Ne gelecek? Karakter kası. Quantum garantili deste. 100.000 XP. Son açtığımız kasalardan daha güzel şeyler geldi. 250.000 zula parası. Çıkarttığımız ikinci 250.000 zula parası oldu. Toplamda 500.000 zula parası çıkarttık. Zula paramız da 2 milyona yaklaştı arkadaşlar.
Son kuantum testemizden umarım M468, Glock 18 ya da AUG artık çıkartırız bir ürün. Quantum. Maalesef Scarlet'e çıkarttık. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. ZA'larımı bitirdim maalesef. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.